Merhabalar herkese merhabalar. BLAX beş Gaming'in yeni bir videosunda sizlerle beraberiz bugünkü videomuzda sizlere hmm, icatlar serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün videomuzda sizlerle e, en ama en basit roket atar yapımını göstereceğim. Size gereken malzemeler herhangi bir blok, istediğiniz blok olabilir. Şalter. Sonra bir de şöyle yapmanız yeterli yani, o kadar uğraşmaya gerek yok. Şöyle şuraya bir fırlatıcı yerleştirseniz, içine şunları koysanız, yani yine fırlatıyor. Bakın çalıştı. Yani millet hep şeyle uğraşıyor falan, kızıltaşlarla falan uğraşıyor. Hiç gerek yok bana. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.